Herkese merhaba. Kasım 2025 için astrolojik tahmin horoskopu Başak Burcu temsilcileri için. Kasım 2025 sizin için pek çok şeyi düzeltmenin mümkün olacağı bir zamandır. Bir zamanlar reddettiğiniz şanslardan ya da tekliflerden yararlanma imkanınız olacak ya da bir zamanlar başarıya ulaşamadığınız süreçleri sonuca ulaştırabileceksiniz. Yani Kasım tekrar şanslar sunan bir aydır. Düşünmeden hataen yaptıklarımızı düzeltme fırsatı verir. Bu ay size çözümü kolay olmayan, çaba ve hatta inat göstermenizi gerektiren eski bir konuyu kapatma imkanı sunacak. Burada başarıya ulaşmak için en önemlisi size zaten mahsus olduğu gibi telaşsız, acele etmeden ve sonuca güveninizi koruyarak hareket etmektir. Bu bürokratik, teknik ya da organizasyonel bir mesele olabilir. Kasım ayındaki retro Merkür, mecazi olarak söyleyecek olursak, bu yıl Ekim ayının başında meşgul olduğunuz planlarınızı, fikirlerinizi ya da süreçlerinizi size yeniden işlemek, yeniden düşünmek ve düzeltmek üzere geri getirecektir. Kasım yeni ayı ise zihninize yeni gıda sunacak. Bu, arkadaşlarınız veya akrabalarınızla tartışacağınız yeni bir düşünme konusu olabilir. Ya da sizin için ilgi çekici yeni bir görev ya da yeni bir yol olabilir. Kasım boyunca iletişim çevrenizle ilişkilerinizde bazı görüş ayrılıkları olabilir. Burada bir yandan fazladan bir şey söylememek, ağzınızdan kaçırmamak, diğer yandan da bir zamanlar sizi yarı yolda bırakan insanların sözlerine güvenmemek önemlidir. Kasım boyunca Retro Jüpiter hak ettiğiniz ve uzun zamandır beklediğiniz sonuçları almanıza yardımcı olacaktır. Ve bu sonuçlar hem maddi biçimde hem de duygusal biçimde çevrenizden saygı olarak kendi faaliyetinizin meyveleri ve sonuçlarıyla kendinizle gurur duymanız olarak ve sadece kendi sonuçlarınız değil, çocuklarınızın sonuçları olarak da gelebilir. Bu ay bir zamanlar meşgul olduğunuz bir işle yeniden, tekrar veya geçici olarak ilgilenebilirsiniz. Burcunuz için ayın astrolojik tavsiyesi, ihtiyacınız olanı ya da ne istediğinizi söylemekten korkmayın ve çekinmeyin. Zira çoğu zaman çevremizin bunu zaten bildiğini sanırız. Oysa aslında öyle değildir. Bu nedenle Kasım ayının Başak Burcu için astrolojik tavsiyesi şöyledir. Konuşun ki duyulun. Ayrıca bu ay aile işleri, gayrimenkul ya da ikamet yeri ile bağlantılı sizin açınızdan önemli bir karar olabilir. Yine akrabalarınıza yönelik eylemlerinizin stratejisini tabiri caizse seçebilirsiniz. Haydi Kasım'ın en önemli astrolojik olaylarını ve burcunuza etkilerini adım adım daha ayrıntılı ele alalım. 2 Kasım'da Venüs gezegeni Jüpiter gezegenine göre gergin bir açıda bulunacak. Bu da 2. ve 11. astro evinizi etkileyecek.
Bugün para ve finans konuları ile bu kelimenin farklı anlamlarındaki değerleriniz konusunda dikkat gereklidir. Bugün hayatta bazı beklentilerinizin sırf belirli kişilerin sizin yerinizde olsalar nasıl davranırsanız öyle davranacaklarına kesin inanmış olduğunuz için boşa çıktığını düşünebilirsiniz. Gün boyunca birilerine hoş görünmeye çalışmamak, kendiniz olmak önemlidir. 4 Kasım'da gökyüzünde Kasım'ın en gergin astrolojik konfigürasyonu oluşacaktır. Bu, Mars ile Uranüs gezegenleri arasındaki karşıt opozisyon açıdır. Mars güç, enerji, eylemdir. Uranüs devrimci, öngörülemez, sıra dışı bir gezegendir. Bu nedenle 4 Kasım gününün olayları alışılmış ve sıradan olanın sınırlarının dışına çıkabilir. Bu açı haritanızda 4. ve 10. astro evleri etkileyecek. Bu gerginliğin enerjisi hem kişisel işlerde hem de dış koşullarda tezahür edebilir. Gün boyunca risk almamak ve güvenliğinize özen göstermek, potansiyel sorunların mümkün olduğu mekanları ziyaret etmemek önemlidir. Bugün duygusal güvenliğinize de özen göstermeye değer. Kavga başlatmamak, hesap sormamak, acele etmemek. Gününüzü bugün türlü aksamalar ve öngörülmeyen durumlar olabileceğinden zaman payı bırakarak planlamak gerekir. Yani programınız şaşabilir, bu yüzden zamanınızı paylı planlamak daha iyidir. Bu açının 4. ve 10. astro evinizi etkileyeceğini dikkate alırsak, burada ev aletleriyle ilgili gergin ve beklenmedik durumlar olabilir. Söz konusu işinizle ilgili sorular da olabilir. Örneğin amirinizle beklenmedik bir çatışma, beklenmedik bir konuşma ya da denetleyici kurumlardan beklenmedik kontroller. Genel olarak bugüne sizden çaba ve belirli ölçüde risk talep edebilecek önemli soruların çözümünü planlamamak daha iyidir. 5 Kasım'da Boğa burcunda haritanızın 9. evinde dolunay gerçekleşir. Dolunay tamamlanma, doruk, netlik ve sonuçlardır. 9. evdeki dolunay size uzaktan beklenen bir bilgi veya paketi getirebilir. Yani 9. ev uzakta bulunan her şeyi simgeler. Bugün bir sorunu uzaktan çözebilirsiniz, beklediğiniz paketi alabilirsiniz ya da uzakta başka bir ülkede bulunan kişilerle veya kurumlarla işbirliğinize dair bir mesele çözülebilir. Ayrıca bugün hayatınızın bürokratik yönüyle ilgili soruları da çözebilirsiniz. Yine bu bilet alımı, bazı belgelerin, vizenin ya da izinlerin teminiyle ilgili sorular olabilir. Yine gün boyunca sizin için çok yakın olan fakat coğrafi olarak uzakta bulunabilen bir kişiyle karşılaşma olabilir. Ayrıca bugün partnerinizin akrabaları veya arkadaşlarıyla önemli bir konuşma ya da görüşme olabilir. Bugün işinizle ilgili önemli bir karar da alabilirsiniz. Sınav vermek, bir tür raporlama ya da dokümantasyon teslim etmek için iyi bir gündür. Yani bugün geçen ay boyunca yaptıklarınızın bir bilançosunu çıkarır.
6 Kasım'da dünyasal tüm sevinçleri simgeleyen Venüs gezegeni Akrep Burcu'nun alanına haritanızın 3. evine geçer ve 30 Kasım'a kadar burada kalır. 3. evde Venüs hoş ve kazançlı iletişim getirir. Bu arkadaşlarınızla keyifli bir yazışma olabilir, flört olabilir, alacağınız keyifli bilgiler veya arkadaşlarınız, ahbaplarınız ya da kardeşinizle neşeli karşılaşmalar olabilir. Bu aynı zamanda ticaretten kazanç ve kar elde edebileceğiniz bir zamandır. Özellikle gerçekten bazı malların, hizmetlerin, bilginin satışını yapıyorsanız ya da aracılık hizmetleri veriyorsanız, bu dönem boyunca yani 6 ila 30 Kasım arası çeşitli aksesuarlar satın alabilirsiniz. Bu bir atkı, saat, gözlük olabilir, cep telefonu olabilir. Yani prensipte onsuz da idare edilebilecek fakat uyumlu bir görünüm oluşturmak için gereken bazı eşyalar alabilirsiniz. Yine bu dönem boyunca sizin için önemli bir konuşma gerçekleşebilir. Hazırlandığınız, belki de üzerinde prova yaptığınız bir konuşma. Fakat bu konuşulması gereken bir konudur. Ve bu pek hoşunuza gitmeyen veya hatta sizin için kaygan bir konuda dahi başarılı bir konuşmayı gerçekten yapabileceğiniz bir zamandır. 8 Kasım'da gelecek ve ilerlemeyi simgeleyen Uranüs gezegeni kısa bir süreliğine 26 Nisan 2026'ya kadar yeniden 9. astro evinize döner. Uranüs 2018'den beri burcunuz için bu sektörde bulunmuştu. Sonra bu burcu kısa süreliğine terk etti ve şimdi retro hareketinde buraya son bir ziyaret için geri dönüyor ve bu 2018'den beri pek çoğunuza durumunuzda radikal değişimler getirmiş olabilecek bir zamandır. Bu Uranüs transiti girişimlerinizi destekler. Pek çoğunuz bu süre zarfında yeni bir meslek edinmiş, kendi işletmesini, işini kurmuş, bambaşka bir alanda çalışmaya başlamış olabilir. Kimileri için Uranüs'ün bu destekleyici açısı, özel hayatta değişimler veya ikamet yerinizle ilgili bir sorunun çözümü, taşınma üzerinden tezahür etmiş olabilir. Şimdi Uranüs yine kısa süreliğine ve son bir ziyaretle bu burca giriyor. Bu yüzden çeşitli türde başlangıçlar, startuplar için yeniden bir imkanınız doğuyor. Zira Uranüs girişiminizi destekleyecek. 9'dan 29'a Kasım döneminde bilgi, temas, mantığımız, hafızamız ile belgeleri, hesapları ve kısa yolculukları simgeleyen Merkür gezegeni retro harekette olacaktır. Bu retro hareket 4. ve 3. astro evinizi etkileyecek. Bu zaman yeniden bir şeyi çözme, aydınlatma, yeniden düzenleme, düzeltme gereğini veya arzusunu getirecektir. Sanki çözülmüş gibi görünen bazı konuları yeniden tartışabilirsiniz. Zira bir şeyi bir kez daha netleştirmek veya kararınızı değiştirmek isteyeceksiniz.
Yine bu tekrar eden durumların doğabileceği ve periyodik olarak dejavu hissinin olabileceği bir zamandır. 12 Kasım'da Retro Merkür'ün Mars gezegeniyle kavuşumu beklenir. Bu kavuşum haritanızın 4. evinde gerçekleşir ve bugün ikamet yerinizle ya da aile içi işlerle ilgili bir karar alabileceğinizi gösterir. Bu kararı biraz sonra yaklaşık 2026 Ocak ortasında uygulamaya koyacaksınız. Bugün ikamet yerinizle ailenizi ilgilendiren meselelerle veya örneğin ev onarımı ya da ev için bazı alımlarla ilgili bir durumu yeniden düşünebilirsiniz ve aynı gün 12 Kasım'da Güneş sisteminin en cömert gezegeni Jüpiter 11 Mart 2026'ya kadar sürecek retro hareketine döner. 11. evinizde retro Jüpiter bir zamanlar kaçırdığınız ya da çeşitli sebeplerle kullanmadığınız şanslardan tekrar yararlanma imkanı verecektir. Bu retro Jüpiter hareketinin özüne ve her bir burca getirebileceği şansa dair ayrıntıları ayrıca kapsamlı bir videoda anlatacağım. 19 Kasım'da gökyüzünde bu ayın ikinci gergin açısı oluşur. Bu Merkür ile Uranüs gezegenleri arasındaki karşıtlıktır. Bu açı 3. ve 9. astro evinizi etkileyecek. Bu açı hızlı, ani, sert veya beklenmedik eylemleri simgeler. Bugün planlar bozulabilir. Siz de kendi görüşünüzü ya da kararınızı kendiniz için bile beklenmedik biçimde sert bir şekilde değiştirebilirsiniz. Böyle bir açı etkisinde sonuçları hesaba katmadan hareket etmeye meyilli oluruz. Bugün tartışmalar, çatışmalar mümkündür. Birikmiş olanı dile getirebilirsiniz. Gün boyunca elektrik ve elektrikli cihazlarla şaka yapmamak ve zamanınızı kontrol etmek, sinirlilik, telaş ve acele gerektiren kurgulara dahil olmamaya çalışmak önemlidir. 20 Kasım'da Akrep Burcu'nda haritanızın 3. evinde yeni ay gerçekleşir. Yeni ay yeni bir enerjinin doğuşudur. Buna bağlı olarak hayatımıza yeni konular girer. 3. evdeki yeni ay size düşünmek ve arkadaşlarınızla, meslektaşlarınızla ya da akrabalarınızla tartışmak üzere yeni bir konu verebilir. Bu yeni ay mecazi olarak önünüzde yeni bir yol açar. Yani ilginizi çekerek meşgul olacağınız yeni bir iş ortaya çıkabilir. Uzun zamandır görmediğiniz arkadaşlarınızla bir buluşma olabilir. Daha önce gitmediğiniz bir yer için bir davet alabilirsiniz. Yine bu zamanda çeşitli soruları çözmek için gerekli bilgiyi çalışabilirsiniz. Bilet de alabilirsiniz. Bu bir geziye, tura, yolculuğa, bilet ya da tiyatro bileti olabilir. 21 Kasım'da Merkür gezegeni haritanızın 3. evinde Kara Ay ile kavuşumda olacaktır. Ve bugün tabiri caizse dilinizi tutmaya çalışmak önemlidir. Zira sonradan pişman olacağımız bir şeyi söyleme olasılığı vardır. Bugün, şimdi ya da asla ilkesine göre aldığımız kararlardan kaçınmak daha iyidir.
Gün boyunca unutkan olabiliriz. Bir şeyi kaybedebilir, karıştırabilir, bir konuda hata yapabiliriz. Bu nedenle dikkat gereklidir ve belgelerle bağlantılı önemli kararlar ya da eylemler bugün yapılmamalıdır. 24 Kasım'da gökyüzünde çok ilginç bir konfigürasyon oluşur. Mars gezegeni, güç, enerji ve eylem kaynağı, karmanın ay düğümlerine göre gergin açılarda bulunacaktır. Bu da 4. 1. ve 7. astro evinizi etkileyecek. Mars'ın karmanın düğümlerine göre bu tür bir açısı yaklaşık yılda bir kez olur. Fakat tam da bu burçları ve haritanızın bu evlerini etkileyen böyle bir açı en son 2 Ocak 2007'deydi. Yani bu açı o kadar da sık değildir. Özünde bugün kendimizi yol ayrımında buluruz. Geçmiş ile gelecek arasında stratejimizi seçeriz ve bugün söz konusu mesele, aile işleri, ikamet yeriniz, gayrimenkulünüz ya da ailenizin bir erkek üyesiyle ilgili olabilir. Bu açının etkisi ve özü hakkında daha ayrıntılı bir videoyu ayrıca yapacağım. Zira bu gerçekten büyük ve ilginç bir konudur. 25 Kasım'da Merkür gezegeni haritanızın 3. evinde Venüs gezegeniyle kavuşumda bulunur. Bu açı düşüncelerimizde iyimserliği gösterir. Bugün zihinsel ve duygusal halimiz yükselmiş olabilir. Pratik düzeyde bugün hoş bir buluşma, keyifli bir konuşma, karlı bir alış ya da sizin için avantajlı bir anlaşma olabilir. 28 Kasım'da Venüs gezegeni yine haritanızın 3. evinde Kara Ay ile kavuşumda bulunacaktır. Bu duyguları ve algıyı çarpıtan kurnaz bir açıdır. Size açıktan dal kavukluk eden veya size aşırı tatlı sözler söyleyen kişilere karşı dikkatli olun. Bugün toksik kişilerle ya da verdikleri sözleri tutmaya eğilimli olmayan kişilerle karşılaşmalar olabilir. Bu nedenle gün boyunca dikkatli olmak gerekir. 30 Kasım'da Venüs gezegeni Yay burcunun alanına, haritanızın 4. evine geçer. Venüs'ün transit geçtiği yerde bizi duygusal ya da maddi bir iyileşme bekler. 4. ev ikamet yerimizi, evimizi ve ailemizi simgeler. Bu nedenle sizin için aile içi ilişkilerin iyileşeceği, evinizin atmosfer ve ikliminin güzelleşeceği bir dönem başlar. Gayrimenkulle, ev alışverişleriyle ya da onarımla ilgili sorular elverişli biçimde çözülebilir. İşte astrolojik açıdan Kasım 2025 böyle olacaktır. Sevgili Başaklar, size harika ve başarılı bir ay diliyorum. Lütfen kanala abone olun. Sizi görmekten çok memnun olurum.